Evet arkadaşlar. Çünkü kanalıma atarken sıkıntı oluyor. Çok geç yüklüyor. Şimdi arkadaşlar ben burada bu yayınladıklarımı kesinlikle hani tecrübelendikçe bir şeyler öğreniyor insan. Başına geldikçe bir şeyler öğreniyor. Bu yaptıklarımın çoğu hep başından geçen olaylar yani. E geçen sene bir arı aldık. Adam karniyol diye sattı bize. Arı maalesef Muğla arısıymış. Abi arı on ikinci ay oldu. yedi sekiz çıta kapalısı vardı. Zaten bal alamadım. Biraz geç kaldım diye düşündüm ben. Ama yine ben de dedim ki tamam o zaman güzel de baktım arı yani. Ama varava da çoktu geçen sene söylediğim gibi. E, üç çıta yedişerli sekizerli yaptım işte bunu. Abi arı abi biraz bizim de acemiliğimiz vardı ama arı da bu yerin arası değilmiş. Kışın buranın soğuğuna dayanamadı. Üçü de söndü. Artık bu yörenin maalesef limon biraz küflenmiş. Arkadaşlar arı alırken mutlaka kendi yörenizin arısıyla çalışın. İşte yok şu arı fazla bal yapıyormuş. Yok şu arı şu kadar yavru atıyormuş. Siz onları boş verin. Siz kendi yörenizde hangi arı varsa kışlayan. Benim şu şimdi tripodun üzerinde olduğu ki kovan e, Çamlıdere yaylasından geldi buraya. Bizim arkadaşımızdaydı. Arı yani çok zor şartlar altında kışladı. E, bir çıta gibi, bir buçuk çıta gibi çıktı. Ben bunu bakaraktan tamam bir de işte e, kireç hastalığı gibi bir şey yakalandı. Arkadaşlar burada yani limon çekirdeğiymiş olabilir. E, kireç hastalığı gibi bir şey yakalandı. Arı biraz geç gelişti. Ama sonuçta yine kata çıkardım ben onu. Şu anda güzel, üzerinde bal da var. Yavaş yavaş sırlıyor. Hani çok tam kat dolu değil ama sonuçta yani çok zor şartlar altında kışı arı atlattı. Azdı. Hani yedi sekiz çıta olsa o arı kudururdu. E, bir buçuk çıta. Bir de bu sene havalar çok değişik oldu. Arı anca gelişti. Evet, burayı sırlamış yarısına. Nektar var biraz. Bu taraf polen blokusu bir çıtamız. Üstü nektar, altı polen dolu. Gayet güzel. Ee, bu annemiz karniyolun ilk bölmesi. Zaten karniyola hiç bakamıyorum bile. Biraz saldırgan olduğu için. Ama üst katı bal doldu. Ayın on beşini, Haziran'ın şey, Ağustos'un on beşini bekliyorum. Evet, bu Bu çıtamızda yavrularımız yeni sökmüş. Yerler, yerlerine günlük atılmış. C'ler var. Bir yandan kapanıyor, bir yandan sökülmüş. Bunun annesini arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlarda fazla bir şey yok. Kireç hastalığı anne anneyle alakalı bir şey diyorlar ama maalesef arı huysuzlanıyor tabi haklı olarak. Arkadaşlar limonlar biraz gelmiş gibi sanki. Bu da pek iyi bir şey değil tabi. Evet. Bu da full kapalı bir çıtamız. Annemiz yeni. Gayet güzel döşemiş gün şey kapalıları. Arı maalesef biraz uyuyor arkadaşlar. Haklı çünkü geç oldu arkadaşlar. Tarlacılar da içeride. Zaten bal çok yapan arılar mutlaka saldırgan oluyor. Evet, günlükler var. Gayet güzel. Sökülenlerin yerine polen, günlük. Arımız ne varsa doldurmuş. Yoğunluğu çok aşırı değil ama bu kaparlar patladığı zaman gayet güzel olacaktır bu. Evet. Kapalı çürükler var mı diye bakıyorum. Şu ana da göremedim. Zaten diğeri stok çıtası. Onda kapalı günlük diye bir şey yok. Hemen namussuz. Bu da annesi gibi saldırgan maalesef. Arkadaşlar bunu da adam bana karnı yolda verdi. Ama güzel. Bundan bölme aldım ben bunu. Güzel bal yapıyor bunun annesi. Hadi çocuklarım altta kalmayın. Hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Maalesef. Hadi girin içeri yavrum. Ha, pardon, şerbetini vermedik. Son bir adet şerbetimiz kalmış zaten. Dedim ya annesi gibi saldırgan diye. Ama tabii bir tane daha var. Bir saatte gelin haydi ben size demek ki yani sen de annen kızı olduğunu belli ettin. Gayet güzel arkadaşlar. Şeyi sökmüş gibi gözüküyor. Şu anda göremedim. Bütün şeyler, çıtalar güzel. Şimdi şu oğula meyillenen annemizin bakalım yumurta. Bu da kameraya kafayı taktığını aldıysa. Evet arkadaşlar. Hapsi işte gördüğünüz gibi. Eşek arısı. Çıkın bakayım oradan. Hadi kızlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu annemiz de günlük atmıştı ama tekrardan meme yapmış. üç dört tane. Tam hepsi ortada değildi ama süper süper sedur muydu yoksa değil miydi? Ben de bozdum tabi. Artık bunun yüzgücünden usanmıştım çünkü.
Hemen buna şöyle üstten annesini alt almıştım. Tabii şey falan yok. Ana ızgarası. Arkadaşlar demek ki sıcak oluyor. Arılarımız dışarı kasmış gördüğünüz gibi. Bakalım annemiz tekrar yukarı çıkmış mı? Yoksa aşağıda mı? Aşağı bakmayacağım tabi. Bunun hani öylesine koyduğum bir petek zaten örmemişler. Evet arkadaşlar. Bunda bal var. Yavaş yavaş sırlamaya başlamış arımız. Günlük var mı diye bakıyorum. Altında hafif bir boşluk var. Arka tarafı boş. Güzel. Arkadaşlar bu arımız gayet sakin maşallah. Daha önce anne yokken, evet maşallah buradan aşağı sırlayarak iniyor. Kemer şeklinde sırlamış iki tarafı da. Full bal dolu bir çıtamız. Demek ki yavaş yavaş sırlayacak yani arı. Aslında duvar çıtamızı duvara bir tane az ballı petek ayırsak demek ki evet, bunun ortaları annemiz yumurta atmıştı buna. C'leşmiş, larvalaşmış. Günlük bile var maşallah. Ee, işte buna meme yapmışlardı. Ortalarında larva var. Larvalaşmış. Yani annemiz çiftleşmiş, gelmiş. Şeyini atmış yumurtasını. Hala arı büyük yapıyor bu saatten sonra. Tabi bir daha yapmadı. Maşallah bu da sırlamaya geçmiş bunu da. Yarı yerine kadar sırlamış. Gayet güzel. Evet. Bu da full bal. Aslında bunun birini kenara çeksek Arkadaşlar bu, bu arada ben çok destek aldım. Alt kat yine yoğun da. Bunun balı az. Şöyle ben bunu ayrı koyayım. Neyse ya da siliyor yavaş yavaş. Şimdilik dur olsun bakalım. Evet. Arkadaşlar diyeceksiniz ki üstte arı az. Ben bu arıdan iki kere bölme aldım. Kaç kere destek aldım. Oğlan meyillendi diye şöyle. Yine de alt katı yoğun. Gördüğünüz gibi. Yani bunu oğula salmadık. Bundan altı çıta kendi annesine olan çıta da var. Kendi annesine böldüğümüz çıta da var arı. Dört çıtada da yine ilk aldığımız bölme de var. Yani gayet güzel. Yine arı yani iyi. Çünkü bunun popülasyonu çok geri kaldı. Ne oldu? Arı sürekli bölme aldık. Yavru olmadı. Doğru dürüst zaten çalışmadı, unutmadı derken doğal arkadaşlar bunu. Yani vitamin gibi bir şey. Formik asit olduğu yazıyor üzerinde. Onun için kalıntı yapar, şu yapar diye aklınıza gelmesin. Zaten bunda iki, dört, beş. beş çıta bir ballı ballı çıtası var galiba. Yine de biz dalak atmasın diye. Arkadaşlar bu kovanların çoğunu ben yaptım. Bir tanesini hazır almıştım ilk arıya başlamamda. Bir tanesini de D M T olarak geldi. Diğerleri hepsi benim imalatım. Acele yine bu katları boyayamadık da vernikle bunları güzel boyuyorum ben. Geçen iki tane yaptığım videosu var evde. Birisini getirdim, aktarma yaptım. Diğeri de biraz ağacı yaş diye henüz aktarma yapmadım. Arkadaşlar eğer yaş, yaş çamdan kovan yaparsanız mutlaka güneşine, yani çok güneş değil de balkonunuzda havadar bir yerde, ben şeye e, kömürlüğe koymuştum. Maalesef orada da hava almadığı için küflenir gibi olmuş. Hemen güneşe aldım. Ne oldu? Hemen toparla, toparladı tabi de. İşte Bu da Kızılcahamamlı bir arı. Anlatmıştım az önce. Şöyle hemen bunda geçen şey vardı. Ee, adını söyleyeyim. Anazgarası vardı. Anazgarasını aldım ben. Zaten bal doldurmuşlar. Anne nereye atacak yavruyu? Onun için gerek duymadım. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bundan da bir iki kere takviye aldım. Bu arımız kıştan bir çıta çıkmıştı. Şu anda iki, dört, altı, on altı çıta falan. Birkaç tane de söylediğim gibi şey aldık bundan. Kapalı yavrulu destek için. Buna da şöyle bir bakacağım hemen. Bu da sırsızdı bunun balları da. Bir de arkadaşlar anazgara varken <coughs> anne yukarı yoğun çıkmıyordu. Yine çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bu da aynı. Bak yarı ballı, yarı sırlamış. Bu tarafında az bal var. Bu arımız da gayet sakin gördüğünüz gibi. Kızılcahamam'dan geldi bu arı. Bu annenin bu sene ikinci senesi. Seneye bunu bunu yedekledik aslında ama arı fazla yukarı çıkmıyor nedense. Yani bu bal çıtası olduğu için mi bilmiyorum. Gayet güzel. Yavru olmayınca arı balın üzerine fazla sarmıyor nedense. Evet. Bu çıtada da güzel bal var. Polen var. Pergalı bir çıta. Evet, bu tarafta full basmış. Arımız da gayet güzel sırlıyor. Demek ki arkadaşlar acele etmeye gerek yok. Yok arı balı yiyecekmiş. Yok şey yapacakmış. Demek ki Ağustos'un sonuna kadar kalsa bu işlem tamamen olay bitecek arkadaşlar. Evet, burada da hafif bir kapalı var. Söktükçe arımız sırlamış. Maşallah. Beyaz bir dalak. Arımız umarım buna günlük atmaz bir daha. Yarısını sırlamış. Aslında süzülebilir ama ben süzme bal, petek bal seviyorum. Süzme de güzel oluyor tabi. Evet. Bu da full ballı. Maşallah Kızılcahamamlı'ya. Şey, Çamdereli'ye sırlamaya başlamış. Arkadaşlar bu arımız da işte ilkbaharda o Ee, bunda şey vardı. Mayıs'tan sonra işte Mayıs'ın o, o soğuklarda bir gün üşüttü. Aynı böyle yavru çürüklüğü gibi. Şey, kireç hastalığı gibi. Larvalar daha, daha doğrusu şu biraderin yukarıda kovanın birinde olmuştu. Ondan mı bulaştı yoksa yani üşüttük mü bilemiyorum. Hava gündüz gece şeyleri çok farklı oluyordu. Maşallah. Bunu da yere mi yapıştırmışlar duvara mı anlamadım. Evet, bu da full bal var ama bunda sırlamaya yeni başlamışlar. Evet, bu tarafını sırlamışlar. Bu tarafında bal az. Sırlayacaklardır. Hiç sıkıntı değil. Maşallah. Hava karardı bak yine de arılarımız o kadar saldırgan değil. Karniyol hariç tabi. Gerçekten arkadaşlar yörenizin arısıyla çalışmalıyız. Ee, benim aldığım karniyol da buranın arısı da adam on ikinci aydan sonra şeye götürmüş Adapazarı'na on ikinci ayın on beşinden sonra. Bakalım belki de kışın buranın soğuğuna dayanamayabilir. Şöyle arının yoğunluğunu size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu da iki, dört, altı çıta. Üstte var, on çıta altta. Altı kuluçkalık, oraya dokunmuyoruz tabi. Bu arı işte on beşine kadar ee, bekleyeceğim sağımın için. Bu arı için şey koyduk mu buna? Koymamışız. Hemen buna da var. Arkadaşlar şimdi ben bunlara başka bir işlem daha yapacağım. Ee, sedir katranı getirdim abi. Evet, arılar azmaya başladı maalesef. Yağmacı mı desem olabilir balık kokusuna. Sedir katranı getirdim. Ee, Vezirköprü'den getirdim özel olarak. Şimdi ben onu kağıtlara sürerekten kovanların alt tablesine bazı kapaklarımız zor oluyor, bazıları çok güzel oturmuş. Bu da elma sirkesiyle limon sıktım, hani o kireç hastalığı için belki bir faydası olur diye. Bakalım, göreceğiz hep birlikte.
<coughs> Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz çam katranı. Bu her yerde pek bulunmuyor. Bunun sıvısı, katısı oluyor, daha katısı. Ben şimdi bunu kağıtların üzerine hafif dökerek çekmeceye koyacağım. Bakalım. Ha, görmüştüm daha önce. Videolarda izlemiştim. Denemek lazım. Kimisi diyor işe yarıyor, kimisi diyor yaramıyor. Ama sonuçta doğaldır, bir zarar olmayacaktır. Ha, arıyı çok aşırı rahatsız eder mi? Edebilir. İki bir kokusu var tabi. Hemen şöyle. Aslında bunun kapakları normalde koyup da koyuyorlar ama ben bu şekilde yapacağım. Çok az. Allah. Çok kaçtı arkadaşlar maalesef. Maalesef biraz çok kaçtı arkadaşlar. Ee, umarım arıyı çok aşırı rahatsız etmez. Biz de heh, çok aşırı bir kötü kokusu yok ama yine de bilemezsin, bize normal gelmeyen arılara farklı gelebilir. Çekmeceleri altlara şöyle koyup bakacağız arkadaşlar. Bakalım bir faydası olacak mı? Eğer gerçekten varroa dökerse güzel bir şey. Çok öyle pahalı bir şey değil. Evet arkadaşlar. Birkaç tanesine koydum Bakalım. Arkadaşlar arılarda kokuya karşı ya bir git. Maalesef arılar kokuya tepki veriyor arkadaşlar. Bir yağmalama gibi bir olay var. Evet arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Arılar biraz da rahatsız oldu. Katran kokusuna mı yoksa bal kokusu mu aldı bilmiyorum. Akşam akşam hiç çıkarmayalım arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın. Abone, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.